Yeni bir Brawl Stars videosu ve yeni bir Twitch canlı yayını olacak. Evet, bildiğiniz gibi bu ay Brawl Stars'a güncelleme geldi ve oyuna gelen Buzz ışık yılı şu an karşınızda.
Let's make things interesting.
Buzz 4 Şubat'a kadar aktif olacaktır. Evet, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyorum. Arkadaşlar her gün arkadaşlar saat ya 19.30'da arkadaşlar Twitch canlı yayınımız olacaktır. Yani arkadaşlar bazı ne düşünüyor bilmiyorum ama evet arkadaşlar, o zaman başlayalım. <laughs> Evet, yükleniyor. Yani bu şeyleri pek takmadığımı yine de söyleyebilirim aga yani. Hop. Yürü kanka, yürü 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 yürü. Şuraya bakın. Allah belanı versin. Direkt mi öldün ya? İnsan bir direkt ölür mü ya? Kimse yokmuş oh. Ya yeter oğlum ya. Allah. Adam buralarda olabilir bence. Ama burada. Ne dalarsın? Allah. Ne oluyor oğlum ya? Üf. Ya yürü gidelim ya. Of. Oha, bu adam beni yine mi öldürdü? Kaç bence sen. Kanka kaç kaç. Allah ya. Olsun abi, yine de yani bir şey olduk. 4 oyuncu olduk. Ya ne yapalım abi. Allah'tan 230 oldu. Hihi. Ne yapalım, bence şeyini değiştirelim ya. Aynen. Şimdi geçelim abi o zaman maçımıza. Öf, yine bekliyoruz ya. Hop. Hop. Bu arkadaşlar artık bunu gerçekten edit yapacağım. Duydunuz yani bir arkadaşlar saat 9.30 arkadaşlar canlı yayınımız olacak. Ben söyleyeyim. Yani nereden bilelim diye sormuyorum. Yani Destination Bane. Niye bunu söyledim ben de bilmiyorum aga. Üf. Ya kimse yok mu aga? Bir güzel yapayım. Aha, aha. Oğlum ne güzel şey yaptım az önce ya. Yaptım abi. Vallahi. Hadi dalarsın. Dalarsın. Nasıl dalamadı gerçekten bilmiyorum ama neyse yani.
Ya bu bazı vallahi bizim başımıza bela olacak ya. Bu arada bir çoğu sormuş abi oyuncu ID ne diye. Yani burada oyuncu ID'm. Burada. Zaten ben CapCut'tan burayı karelerim. Yani o Mustafa YS4567'yi karelerim. Arkadaşlarımız iyi görür. Ha oyuncu koduyla olmuyorsa arkadaşlar. Buraya yazıyorum. Bıraktım arkadaşlar şu an buraya kare kodu. Ya da arkadaşlar açıklamadan abi şey yapabilirsiniz. Bir dakika abi. Şu an arkadaşlar eğer bu videoya yorum yaparsanız hepinizi kupa kastıracağım arkadaşlar. Şu an abi okutabilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Ben şu an başka bir şeyle uğraşıyorum. Ya atın abi şu an yani vakitiniz varken yapın yani. Tamam arkadaşlar yeter bu kadar abi. Şimdi kulüp dolu maalesef ki. Şimdi ya kulüp dolu. Dur şimdi abi. Arkadaşlar bundan sonra artık videoyu durdurmayacağım. Yani arkadaşlar bu kanala abone olun. Yorum yazın arkadaşlar. Yorum yazın. Belki bir gün arkadaşlar soru cevap videosunu çekmek isteriz. Ama maalesef ki 2 hafta sonra olacak belki. Arkadaşlar çünkü canlı yayın çekemedim sürece çok üzgünüm. Maalesef bu elimde bile değil ha, hatta. 2 hafta maalesef ki bekleyeceğim abi. Ya kes lan şunu. Ya geri zekalı yani. Sen kaç anne sevmişsin? Ananı satayım. Ben bittim oğlum. Abi vallahi ben sürüyor abi. Destination Pain. Onu. Ha, ne oldu annem, ne oldu? Beni mi döveceksin? Ha, söyle annem, söyle söyle.
I'd call that a success.
Dubleks. <laughs> Abi bu yeni gelen boss çok güçlü ama abi. Beklenen kadar güçlü değil ya. Yani bilemedim abi, onda 10 mu versem acaba, çok merak ediyorum ama. Kesin yani.
Abi bak, bu butonlarda elbette ki bir sorun var abi. Bak hiper tuşuna basıyorum. Çalışmıyor abi bak. Basıyorum çalışmıyor bak. Öyle bir sorun var abi şu an yani. Destination Pain. Öyle mi kardeşim? Destination Pain. Lan nasıl abi ya? Neyse abi kaybedebiliriz. Herkes kaybeder. <laughs> Kaybetmek böyle olacaksa o zaman herkes kaybetsin ama. Nasıl yaşamak bu daha güzel ya. Ya ne yapıyorsun Buzz Allah aşkına? Sevgili mi alıyorum benim videolarımda? Arkadaşlar artık kanalı artık iyi yönetmeye başlıyorum. Artık editler de koyuyorum yani. Artık bundan sonra kötü editlerden çıkacağım arkadaşlar. Destination Pain. Melody. Öl.
First takedown.
Ne? First takedown mu? O ne amına? <laughs> İlk defa.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ya onu ben öldürecektim ya piç. Destination Pain. Bu arkadaşlar sponsorumuzu arkadaşlar şey yazarım, açıklamaya yazarım arkadaşlar. Evet de bazı kanal sponsorlarım da var. Evet de yani kanal sponsorlarım da var. Arkadaşlar yani yazarım. Elbette bu videoyu yarın paylaşacağım. Destination Pain. Abi şeyin hiper şarjı. Oha, iki kişiyi nereden yok ettim? Ben çok merak ediyorum abi. Ananı satayım. Ben bittim abi. <laughs> Ben bittim abi. Ben bittim. Bittim. Dur abi dur dur dur, halledeceğim. Şu melodiyi öldürdük mü bu iş burada biter. Hop. Bitti abi, kazandık. Kazandık. Hop, ustalık da geldi abi. <sighs> Alın abi. 100 kredi Mortis'e iyidir abi. Mortis daha çok. Yani arkadaşlar destek vermek isterseniz beklerim yani. Evet de yani illa gelin diye bir şey yok yani. Çünkü arkadaşlar Mortis açmam lazım benim. Mortis önemli bir karakter. Açtıktan abi sonra direkt fullleyeceğim yani abi. Brock'un şeyine bakın abi. Brock'ta hiper şarj var.
O yüzden yani. Şimdi abi Brock'u seçtim. Brock'un ultisi bayağı bir kişiyi öldürüyor yani. Ben Brock abi bak şu an Brock 400 falan abi. Bizim 1500 yapmamız lazım. Abi full bot seçmişler ya. Benim tek ihtiyacım olan şey ne biliyor musunuz abi? Tabii ki de kredi arkadaşlar. Evet yani artık şeylerden açılır arkadaşlar.
First takedown.
Brawl ya abi.
Move to the boombox groove.
Nereye kaçıyorsun amma oğlu? Anneni, anneni, anneni. Küfür edince ben. Anneni, anneni, anneni.
Double takedown.
İki kişi yok edenin alaka ya abi. Bunlar hile mi yapıyor anlamadım ki ben.
Four takedowns.
Ay şeye benziyorlar aynı. Abi bu ne ya? Baya kötü oynuyorum. Ya bu kadar şey yaptığıma bakmayın arkadaşlar. Normalde pro oynuyorum. Yani şey eklemiş abi, yeni karakter eklemişler. Ben nasıl dedim ki abi böyle?
One takedown left.
Sadece bir kişi abi, bir kişi.
Takedown.
Ya bir kişi ama böyle olmaz ki ya. Oğlum ya. Brock'un ultisi ecel atalım demişler ama bas seçmişler. Of. Abi. Abi aşırı kötü değilim yani. Tek isteğim şu maçları kazanmam lazım. Great dükkanda ne çekmişsin? Baksana şuna Nita Mayıs var ama. O zaman bu da demek oluyor ki abi şey katil mi? O zaman bu da demek oluyor ki Griff katil. Ya ben bir kere şaka yaptım arkadaşlar işte diyorum Griff'in vücudunu çalmışlar diye arkadaşlar şaka yapıyorum abi. <laughs> Duplex kill. İşte arkadaşlar beni sinirlendirirseniz böyle olur. Herkese headshot çekin. Bunu dedikten bir dakika sonra. Abi ben anlamıyorum. Şu an abi. Abi ya oha yok artık ya. Bu kadar kötü bir şey. Buna ananı satayım. Hayvan o öyle bir zehirlemiş ki. Geri çıkmıyor bunu. Supercell bile çıkarttıramam. Abartmıyorum ha. Supercell bile çıkarttıramam. Tabi Crow'un şeyini de abi ya.
Colette dükkanda <laughs> şey yaparken buldum ama söylemeyeceğim şimdi, ayıp olur. Adamların aklına gireriz. Abi kasalarına hasar bile veremedik ya. Oo. Ya yen şunu hadi ya. Alt tarafı bir krov yeneceksin ha. Bak ne kadar kolay oluyormuş. Ben onu yok ettim. Neyse arkadaşlar, gülmeyeceğiz. Gülmek de haram artık. İslamiyet'te. Aranızda ne alaka diyenler olabilir. Sen abi az önce adam herkese tekme attı, bana mı öyle geldi? Ciddi söylüyorum abi, adam herkese az önce tekme attı, bana mı öyle geldi yoksa? Adam bak ya abi bu. Bravo, sen bittin oğlum. Sen bittin, sen bittin oğlum. Sen bittin, bittin sen. Köpek ya. Ağzına tükürdüğümün. 16 dakika kaldı. Yok abi yenileceğiz. Yenileceğiz. Yok abi yenileceğiz, yapacak bir şey yok. Yenildik zaten. Abi benim kredi ihtiyacım var. Bak Supercell ya. Abi benim kredi ihtiyacım var ya. Of. Abi benim kredi ihtiyacım var ya. Kredi istiyorum ben. El Primo mu seçeyim abi? El Primo. El Primo. El Primo. 150 veriyor aga ya. Ya doğru düzgün zaten oynayan yok ya aga. Ya ben temizlik seçmiyorum abi, temizlik seçiyor ya.
Beğeni bırak.
Ya sus hele ya. Şu an odada çekim abi. Zaten hava bana göre sıcak zaten amına. Ya yani şeylerle uğraşmayalım. Hadi ya oğlum. Şeyle yenilmezsin artık.
First takedown.
Merhaba eş kardeşim.
Okay, you got skills.
Öl bir kere de öl öl öl. Geber öl geber, lütfen öl geber. Vallahi ya lütfen öl geber. Bak öleceğim ben, biliyorum öleceğim. Ananı satayım öleceğim. Benim ultime dikkat edin abi. Ben size önceden söyleyeyim. Benim ultime abi dikkat edeceksiniz. Bu fare mi anahtarı verecek amına? Daha bir gramını bile yapamaz.
Four takedowns left.
La.
Double takedown. Uy, orada birisi varmış. Sonra fark ettim. Helal lan size. <laughs> Vallahi helal ya. 49 kaldı abi, az kaldı. Yapıyoruz, az kaldı. Yapıyoruz abi, az kaldı. Arkadaşlar muhtemelen oyuncu ID'mi hem açıklamamı bırakırım hem de yorumlara bırakabilirim arkadaşlar. Çünkü bu büyük ihtimal arkadaşlar. Yani bazılarınız bana soruyor işte Muhammed oyuncu ID'nden, Muhammed şunu diyor, Muhammed. Ya arkadaşlar. Yani ben yorumlara artık bırakacağım abi oyuncu ID'mi. Sonra onlar sorsun abi. Hah, bak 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 bak. Bizimkiler daha bir şey beceremiyor abi. Ya Rock yıldızı var. Ya abi benden ne istiyorsunuz? Gene şunları öldürün ya abi bak. Hepsinin takımım var benim ama. O da ölecek şimdi üstüne. O merhaba yıldızlar. Onun ya abi bu nereden geldi ya? Bunun o kadar uzak menzil uçma hakkı yok ki. Şeytan. Ya abi bu Penny niye bu kadar güçlü? Ben anlamıyorum arkadaş. Vallahi kriz geçireceğim en son ya bu temizlik yüzünden. Ulti de bir dolmadı ha. Bu ne biçim ulti arkadaş. Şeytan görse yalamak ister. Hayvan oğlu hayvan nasıl yediriyorsunuz? Abi vallahi tansiyon geçireceğim ama arkadaş yapacak bir şey yok artık. Bir kredi vermedi zaten anasını satayım. Hele bana yarın vereceklerine bak Allah aşkına ya. Ben bunlara arkadaşlar şey yaparım, biriktiririm. Artık yapacak bir şey yok yani. Bu efsane buraya kadar arkadaşlar. Zaten elmas da falan bir şey vermiyorum. Açmayacağım yani. Bir süre oyuna girmeyeceğim. Arkadaşlar bir süre oyuna giremeyeceğim. Kusura bakmayın ama. Başka videolar çekmek üzere arkadaşlar. Canlı yayın çekeceğim yani. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.